Adnan'a yürüyorum ben, Adnan'a.
Ay ne pis bir tabir bu ya.
Kızım iş yapacağız manasında söyledik. Allah Allah ya. Dün gece bize geldiler.
Ler derken?
Hı hı.
Irmak da geldi. Irmak nasıl geldi?
Irmak zaten Hande'ye laf sokmak için geldi. O ona, o ona öyle yürüyüp durdular bütün gece. Ama ben, abin tam bir prens gibi oturdum. Hiç duymazdan geldim. Gülücükler saçtım etrafa. Yemeğimi yedim ve kontumla iş konuştum.
Sana helal olsun be. Vallahi bazen böyle seninle aşırı gurur duyuyorum. Yani takdir ediyorum seni gerçekten.
Hareketlere bak, hareketlere. Sen geç dalganı geç. Ben o işi alacağım, yapacağım o işi.
Ya inşallah biz de isteriz bunu inşallah.
Peki şimdi bırakalım beni de seni konuşalım. Kızım sen neredesin? Allah aşkına telefonun niye kapalı? Milyar, milyon kere merak ettim kızım ben seni ya.
Çok mu merak ettin?
Çok merak ettim.
Yok işte ya hallettik işleri geldim işte acil durum vardı gittim. Geldim.
Acil durum vardı, gittin geldin. Ne işler var? Sende bir şeyler var sende. Anlat bakayım söyle. Abiye söyle, söyle bakayım abi.
Abicim yorgunum yorgun. Sakin ol iyiyiz.
İyi madem. Öyle olsun. O zaman ben ofisime geçiyorum. Hadi kolay gelsin.
Sana da.
Ha! Bu arada şu vitaminsiz, faydasız Atilla var ya.
Ne olmuş?
Şu oldu. Sen tabii kaybolunca ben merak ettim. Herkese sordum. Bu Ekrem'e de sordum. Görürsen haber ver diye. O da dedi ki ben gördüm Reha Bey kardeşinizi, Lale Hanım'ı. Nerede, nasıl dedim. Dedi ki bu faydasızın kapısının önündeydi ve içeri girdi. Sırf o yüzden gittim bir de onun evini bastım ben.
Ya hayırdır ya o Ekrem'e? Niye öyle yalan yanlış şeyler konuşuyor ya anlamadım ben.
Yalan yanlış. Ben o herifle uğraşacağım Lale Hanım. Ben o herifle uğraşacağım.
Abicim sen niye durduk yere ortalığı velveleye veriyorsun? Ben anlamıyorum ki ya.
Lale delirtme beni. Ne durduk yerisi ya? Benim karımdan, çocuklarımdan, kardeşimden uzak duracak o herifi geberteceğim.
Abi bir dakika bir dur.
Ne?
Abi bak gözünü seveyim.
Hı.
Kimin ne olduğu belli değil Allah aşkına ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O da öyle söyledi. Seni sormak için Atilla'nın evine gittiğimde o müzisyen çocuk da oradaydı. O niye orada onu zaten hiç anlamış değilim. O da bana dedi ki kimle uğraştığını bilmiyorsun gibilerinden bir şey söyledi. Lale o kim olursa olsun, ateş olsa cürmüm kadar yer yakar Lale o. Onunla öyle bir uğraşacağım ki. Ama bu sefer ellerimi kirletmeyeceğim. Tutacağım iki tane adam, onun çenesini kırdıracağım. Bakayım ondan sonra karşı, karşı diyebilecek mi bakayım? Reha şimdi çıkar.
Ben bir kadına zarar verecek biri değilim. Asla. Ama bunun bizim aramızda kalması lazım. Hele abine. Bak sakın. Olan ona olur. O yüzden söylüyorum. Anlatabildim mi?
Söyleme dedi ama bu manyak buna bir şey yapmaya kalkarsa...
Arkadaş ne kılıbık adamsın sen ya. Boylu boslu adamsın ya. Bir sürü paran var senin. İç güveysi gibi davranma ya. Gidiyorum lan ben diyeceksin, gideceksin ya. Oo küçük hanım. Hoş geldin. Ne oluyor kızım ya? Tırfarı görmüş tavşan gibi ne bakıyorsun öyle gözlerini kocaman açmışsın.
Benim sana bir şey söylemem lazım.
Biri bir şey mi yaptı lan sana ha? Ha, biri bir şey mi yaptı?
Hayır hayır öyle bir şey olmadı da. Şimdi sana bir şey anlatacağım. Ama sakın. Bak sakın ortalığı velveleye verme.
Kötü bir şey oldu. Kötü bir şey. Annem mi? Annem mi? Annem mi?
Ya hayır annem değil. Kötü bir şey de olmadı. Sadece tuhaf bir şey oldu.
Ya ne oldu kızım söylesene. Allah Allah. Aklım gitti burada benim. Ne oldu?
Atilla mafyaymış.
Ya Atilla kim?
Yok mu Karsu'nunki?
Ya Karsu'nunki deyip durma şuna bak. Çok kötü yapacağım ha. Nereden Karsu'nunki oluyor lan ha?
Ya oğlum sen mal mısın be? Mafyaymış diyorum adam. Karsu'nunki yok mu komşu?
O salak.
Evet.
O saf.
Evet.
O vitaminsiz mi?
Ya evet be evet.
Sen nereden çıktı kızım? Ne diyorsun sen lan?
Ya ben bir adamla iş görüşmesi yaptım ya hatta anlattım sana da evde. Beğendim falan dedim.
Ya E! Kızım sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Ben bu adama atarlı giderli konuştum. Bu adama söylemediğim tartakladım bu herifi, tartakladım. Evini bastı bu herifin. Adam hiç ağzını açmadı garibim. Tuttu kendini demek ki. Beni Allah korumuş. Ben normalde ölmüşüm. Beni Allah korumuş diye ölmemişim ben.
Abi bak kimseye söylemeyeceksin.
Ha?
Ne diyorum ben sana ya? Duyuyor musun sen beni?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya ne bir dakikası abi ben şimdi biliyorum bak 40 tane tilki geçiyor aklımdan. Ama sakın söylemeyeceksin bak beni pişman etme söylediğime.
Bunu bulmuşlar. Ünlü mafya babası Hasan Başkaya'ya ait şirketlerden birinin logosuymuş.
Hasan Başkaya mı?
Bunlar benim fabrikamı yaktılar lan.
O ne demek be?
Bu Atilla yok mu? Hasan Başkaya'nın oğlu. Ulan ben de diyorum ki bunların benimle ne işi olur?
Atilla mı yaptı?
Ya fabrika yanmıştı ya. İşte bir çakmak bulmuşlardı. İşte polis beni çağırdı. Bu çakmak onların çakmağıydı ya. Onların şirketlerinin logosu vardı üzerinde. Vay namussuz. Lan başından beri benim karımın peşindeymiş namussuz.
Abi, abi gözünü seveyim abim. Bak sen bunlarla başa çıkamazsın.
Kim demiş ya? Ha? Kim demiş baş edemem diye?
Ağzıma edeyim ya. Ben niye söylüyorum sana ya?
Yok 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 yok. İyi ki anlattın, iyi ki anlattın. Bak bak bak. Bunlar benim fabrikamı yaktı. Bunlar benim karımı elimden aldılar. Kardeşimi alıkoydu bunlar beni.
Abicim, abicim lütfen kimseye söyleyemezsin. Bak yanarız, biteriz. Adam beni uyardı diyorum lütfen.
Aptal mıyım lan ben? Ha? Bir bak bakayım sen bana ha. Salak mıyım ben? Kimseye söylenir mi bu? Hiç kimseye söylemeyeceğim ben bunu. Hiç kimseye.
Ne yapacaksın?
Böyle bir şey söylenir mi lan? Böyle bir şey söylenmez.
Ne yapacaksın? Bana bak, korkutma beni. Ne yapacaksın?
Şikayet edeceğim. Babasına şikayet edeceğim onu.
Adam hapiste.
Sen abine güven kızım. Sen abine güven. Bizim de çevremizde sevdiğimiz, saydığımız kalburüstü tanıdıklar var. Allah'a çok şükür.
Diyorsun ya.
Şşş, üzülmek yok. Hiç korkma. Kötü hiçbir şey olmayacak. Hatta her şey çok güzel olacak. Bak senden tek bir isteğim var. Bu saatten sonra ne olursa olsun, kimle konuşursan konuş bana haber vereceksin, tamam mı? Bana haber vereceksin. Bana haber ver. Evet Atilla Efendi. Şimdi avucuma düştün Atilla. Şimdi ocağıma düştün Atilla.